Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Mert Kahya. Bugün yine Maldivler'deyiz. Gördüğünüz gibi giyindim. Ekipmanlarım da elimde. Diğer ekipmanlarım da geliyor. Bugün bir dalış yapacağız Maldivler'de. Artık tabii sertifikamız da olduğu için 18 metreye kadar iniyor olacağız. Köpek balıkları görürsek onları paylaşıyor olacağım sizinle. Köpek balıklarıyla dalış yapmak her ne kadar ürpertici olsa da son derece heyecan verici. Hadi bakalım o zaman köpek balıklarıyla dalışa birlikte gidelim. Evet arkadaşlar, burada dalış hocamla aslında birlikteyim. Birazcık da heyecanlıyım. Çünkü Maldivler'de ilk defa sertifikalı olarak dalış yapacağım. Geçen yıl yaptığım dalışa göre bu yıl yapacağım dalış çok daha değerli benim için. Çünkü geçen yıl en fazla 5 metreye kadar dalabiliyorduk ve geçen yılki dalışta Anya bir sorun yaşamıştı. Çok da keyif alamamıştım açıkçası ama bu yıl daha fazla keyif alacağım. Aynı zamanda da buraya gelmişken sertifikamı yükselteceğim. Ben de Open Water sertifikası var PADI'nin. Advanced sertifikası alıp Advanced sertifikasının üzerine de dip dalış sertifikasını alıp aslında birkaç sertifika birden alıp bütün sertifikalarımı yükseltip PADI'de 40 metreye kadar dalış yapabileceğim. Fakat bunu yapabilmek için toplamda 5 tane profesyonel dalışa ihtiyacım var. Ve bu 5 profesyonel dalış için gördüğünüz gibi hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Hoca bana BC'yi tekrardan gösteriyor. Su altında neler yapmam gerektiğini tekrardan hatırlatıyor. Ve bu hatırlatmalara istinaden de artık dalış için hazır olmaya başlıyorum. Olabilecek bir sorunla karşılaştığımızda neler yapmamız gerekiyor? Bunları tekrardan hatırlıyoruz. Hoca burada bize ne yapıyor? Tabii ki de nerelere gideceğiz, nasıl bir dalış gerçekleştireceğiz onu anlatıyor. Bu dalış aslında bir kıyı dalışıydı. Kıyı dalışından kastettiğim tekneyle atlama değil de kıyıdan yürüyerek hızlı bir şekilde ilerleyip dalışı gerçekleştiriyor olacağız. Toplam yapacağımız dalış ise yaklaşık 15-16 metre civarında mercanların etrafından dalış yapıyor olacağız. Fakat inanılmaz bir akıntı olduğu için mercanlara daha yakın bir seviyede dalış yapmamız gerektiğini anlatıyor. Çünkü anlık bir derinleşme var ve o anlık derinleşmeyi çok dikkat etmemiz gerekiyor ve kesinlikle ve kesinlikle kaçırmamamız gerekiyor. Kaçırdığımız durumda ciddi bir sorun yaşayacağımız anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi BC'mi giyiyorum. Arkasında oksijen tüpüm var. Burada regülatörüm var. Bar basıncımı kontrol ettiğim, basınç dengesini gösteren ekipman var. Aynı zamanda yedek regülatörüm var. Olası bir durum için her zaman dalışta yedek regülatör kullanılır. Sarı olan yedektir. Eğer siz bir dalış sırasında dalış arkadaşınız olur da herhangi bir sorun yaşarsa regülatöründe onu kullanıyorsunuz. Evet, son kontrolleri yaptık. Paletlerimi alıyorum. Hocam tekrardan gözlüğümü temizliyor. Çünkü dalış esnasında net görünürlük çok değerli. Evet, ağırlıklarımızı da taktık. Gördüğünüz gibi artık dalış için hazırız. Son kontrollerimizi de yapıp kameraya okey verdikten sonra dalışa geçiyor olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık suyun altındayız. Burası yaklaşık 1 metre kadar, 1-1,5 metre kadar derinlikte. Son check-out'larımızı burada yapıyoruz. Görüntü oldukça güzel ve keyifli. Balıklarla bir araya geldik. Şimdi kum tabakasından birazdan ayrılacağız ve kum tabakasından ayrıldıktan sonra artık derin suya iniş üzerine geçiyor olacağız. Bu arada bundan sonraki diğer videolarımı izlemeyi sakın unutmayın. Çünkü orada çok daha güzel şeyler görüyor olacaksınız. Oldukça keyifliydi. Tabii kamerayı bildiğiniz üzere ben daha henüz Çok profesyonel olmadığım için kamerayı doğru tutamayabiliyorum suyun altında ama size gösterebildiğim güzellikleri göstermeye çalışacağım. Mercan kayalıklarındayız şu anda gördüğünüz gibi. Hoca ile birlikte dalışa başladık ve dalışımıza ilerliyoruz. Her şey çok güzel, rengarenk, cıvıl cıvıl. Gördüğünüz gibi şu anda çok karanlık bir noktaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Hoca okey verdi. Birazdan alçalışa geçiyor olacağız. Bu balıkların ismini bilmiyorum. Şu hocanın hemen arkasında yüzenler aynı yarasaya benziyor. Bakın çekmeye çalıştım sizin için de. Yarasa balığı ismini koydum onlara. Hoca bekle diyor. Basınç kontrollerini yaparak gördüğünüz gibi aşağısı oldukça büyük bir uçuruma benziyor. Ve biz aslında bu uçurumdan aşağıya süzüle süzüle iniyoruz. Yavaş yavaş inmeye başlayacağız şimdi. Gördüğünüz gibi buradaki deniz canlılığı da oldukça daha fazla arttı. Kumdan çıktıktan hemen sonra inanılmaz büyük balıklar vardı. Onları da zaten hep birlikte görüyor olacağız. Küçük küçük balıklar yüzüyor görüyorsunuz. Çok kamerada belli olmasa da küçük küçük balıklar yüzüyor. Ben hala daha şu anda suyun yüzeyine doğruyum ama birazdan dibe doğru geçiş yapıyor olacağım. Evet, şu anda alçalıyorum gördüğünüz gibi. Kontrollü bir şekilde alçalışa geçiyorum. Evet, bol miktarda yarasa balığı görüyoruz zaten. Alçalıyoruz. Şu anda 4 metredeyiz gördüğünüz gibi ve deniz yıldızı gördük bir tane ve alçalışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de kamerayı hocam aldı. Beni çekmeye çalışıyor suyun altında. Oldukça keyifli. Size buraları göstermek benim için hem kendim izlediğimde tekrardan o anı yaşıyorum hem de sizlere göstermek oldukça keyifli. Sizlere merhaba diyorum. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Öpücükler gönderiyorum. Şimdi size bu güzellikleri birazcık daha gösterelim. Aslında bunu bir fragman, dalış fragmanı gibi görün arkadaşlar. Çünkü inanın bana daha da güzel videolar bir sonraki şeyde olacak ve şu anda 5.8 metre derinlikteyiz. 5.8 metre bir sonraki dalışlar için aslında bizim tam olarak bir dalış videosu bile diyemem <laughs> arkadaşlar. Bir sonraki dalış daha heyecan verici, daha çılgınca. Evet, bir gördüğünüz gibi bir sürü yarasa balığı var. Ben bunların ismine yarasa balığı koydum. Bu şekilde uzanıyorum suyun üzerinde. Aynı uçuyorlar gördüğünüz gibi. Ben de onların taklidini yapıyorum suyun altında. Çok rahatım, çok keyifliyim. Çok güzel bir görüntü var arkadaşlar. Gerçekten harika. Şu balıklara bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ve eşitleme yapıyorum çünkü 5 metreden sonrasında artık basınç ihtiyacı oluyor. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel, ne kadar canlı. Harika bir şey. Orada ilginç bir şey gördüm ama ne gördüğümü ben de hatırlamıyorum. Hoca da çekmemiş o yüzden. O sırada gördüğünüz gibi çılgın gibiyim. Yani sürekli okey işareti veriyorum. Sürekli harika diyorum. Artık daha da derine inmeye başladık arkadaşlar. Birazcık da ben hocayı çekeyim burada dedim. Hep o benimi çekecek ama biraz sonuçta kanal benim kanalım, onu daha az çektim. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü yarasa balığı var burada. Su biraz bulanık ama inanılmaz bir akıntı var. İnanın palet bile çırpmıyoruz arkadaşlar. Bu akıntıyla sürükleniyoruz. 7.4 metredeyiz. Suyun sıcaklığı 29 derece arkadaşlar. Maldivler'de su oldukça sıcak. O yüzden zaten yarım elbise giydik. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Bir tane daha deniz yıldızı gördük. Kocaman bir deniz yıldızı var arkadaşlar burada da. Mercanları görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten Maldivler mercanlardan oluşan bir bölge arkadaşlar. Bütün adalar aynı bu şekilde mercanlar üzerinden oluşuyor. Ve üzerinde palmiyeler var. Daha da artık alçalmaya başladık. Gördüğünüz gibi. Harika rengarenk balıklar var. Çok keyifli bir yer. Ve aşağısı uçurum. Şu koca kafa balık dikkatimi çekti. Dediğim gibi arkadaşlar birçok balığın ismini bilmiyorum. Hepsine ben isim koydum. Ve bu tarz balıklar genelde zararlı olabiliyor.
Ama bunun ismini koca kafa balık koydum. Devam ediyoruz. Bakın yüzeye baktığımızda ne kadar uzak gözüküyor yüzey. Tabii ki de okey diyorum. <laughs> Her zamanki gibi harika olduğunu size gösteriyorum. Dalışa devam ediyoruz. Daha da alçalmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi daha da aşağıya iniyoruz. Çok değişik balıklar var. Hayatımda ilk defa gördüğüm farklı farklı değişik balıklar var arkadaşlar burada. Tabiat Ana'nın bize verdiği harikaları göstereyim. Hocam bana bir şaka yaptı, altımdan geçti. Büyük balıklar da var. Bazen geçiyorlar yanımızdan, etrafımızdan. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Çok keyifli, çok güzel. Oo, şu balıklara hayranım. Bunlardan zibillak gibi var. Ama çok tehlikeliler çünkü siz plajda yüzerken size de gelebiliyor ve inanılmaz saldırgan bir balık. Gördüğünüz gibi ilginç ilginç balıklar var. Yüzey gözükmüyor artık. Daha çok alçalmaya başladık. Gördüğünüz gibi mercanları seyrediyorsunuz şu anda. Rif daha doğrusu. Mükemmel arkadaşlar. Kesinlikle mükemmel. O balıklara aslında biz misafir olduk bu dalışımızda. Suyun altındaki güzellikleri izlemeye devam ederken artık daha da derinlere geçmeye başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha ilginç şeyler var burada. Daha ilginç balıklar var. Büyük balıklar daha da büyümüş, daha da büyüyen balıklar var burada şu anda. Küçücük küçücük bir sürü balık da etrafımızda geziyor. İsmini ben adlandırdığım için yarasa balığı dolu. Zibillah kadar istemediğiniz kadar çok da yarasa balığı var. Mercanların içerisinde dalış yapmaya devam ediyoruz. Şöyle birazcık daha derinlere doğru iniyoruz. İyice alçalıyoruz arkadaşlar. Birazcık da kendimi göstereyim size. Şöyle bir gökyüzüne baktım. Ne kadar derindeyiz acaba diye. Basınç dengemi tekrardan ayarladım. Çünkü kulaklarım artık şişmeye başlamıştı. Basıncımı ayarladım. Alçalmaya devam ediyorum. Evet, burada çok güzel balıklar var. Böyle duruyorlar. Hafif sarı renkteler. Yine bir deniz yıldızı burada bizi yine karşılıyor. Mercanların arasındaki doğal güzelliklere bakıyoruz. Küçücük bir balık merhaba dedi. Meraklı bir balık. Çok fazla meraklı balık var arkadaşlar. Çünkü aslında biz onlara misafir oluyoruz ve onlar da bizi merak ediyorlar. Bazıları korkuyor, çok yanaşmıyor. Bazıları yanaşıyor. Psikopat birkaç tane de balık var. Onlardan olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz. Çünkü ne kadar da olsa çok tehlikeliler biliyorsunuz. Korkabilir, korktuğu için saldırabilir. O yüzden çok yanaşmadan, evet. Bar basıncımız 100. Evet, burada güzel bir sarı balık daha var. Böyle geziyor, bakıyor, merak ediyor bizi. Acaba bunlar kim, niye geldiler diye. Her şey yolunda, hiçbir sorun yok. Evet, bir balık daha gördük, bizi karşıladı. Derinlere doğru ilerliyoruz. Şurada ilginç bir deniz kabuğu var. Yaklaşınca hemen kendini kapatıyor. Maldivlerin rengarenk su altı dünyası. Bu Maldivler ziyaretimde daha çok su altındaki güzellikleri sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çünkü gerçekten su altı burada inanılmaz güzel. İyice alçalmaya başladık artık. Daha da derine ilerliyoruz. Şu anda oldukça fazla derindeyiz arkadaşlar. Aşağısı gördüğünüz gibi gözükmüyor. Çünkü yaklaşık 20-25 metre derinlikte. Benim belgem yeterli olmadığı için en fazla 18 metreye kadar inebiliyorum. Şu anda doğru düzgün palet bile çırpmıyoruz. 8.3 metredeyim. Su sıcaklığı 28 metre. Zaten bu sebepten dolayı hocaya da diyorum hadi sen de bir selam ver. Takipçilerim seni de görsün ama hoca beni pek fazla burada takmıyor.
Evet, hoca bak diyor, bir şey gösteriyor bana orada. Merak ediyorum ve yanaşıyorum. Tam taşın altında ne olduğunu görmeye çalışıyorum ama akıntı izin vermiyor. Akıntı beni sürüklüyor. Oraya çok yanaşamıyorum. Hoca tekrardan gösteriyor. Evet, orada bir kaplan balığı görüyoruz arkadaşlar. Bodrum dalışında da onlardan bolca görmüştük. Türkiye'de de var olan bir balık. Hoca belki benim için ilginç olabileceğini düşündüğü için onu bana göstermek istedi. Küçük sarı balıklardan görüyorsunuz. Aynı bir akvaryumun içinde gibi hissediyorum kendimi çünkü gerçekten öyle. Su gerçekten temiz ve bir müren kafasını çıkarmış bize bakıyor. Gördüğünüz gibi ağzını açmış. Yanaştığınız an ısırır. Bir müren balığı görüyoruz yeşil renkte. Evet. Hocaya ne kadar güzel olduğunu söylüyorum ama tabii kamerayla <laughs> doğru düzgün çekemediğim için size göremiyorsunuz. Dalışımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hepiniz bilmem kaç metre derinlikten hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Daha da fazla aşağıya dalış yapacağımı hocama gösteriyorum. Artık daha da derine iniyorum. Hava tahliyesi yapıyorum. PC'deki havayı iyice boşaltıyorum ki daha rahat aşağıya inebileyim. Görüşürüz. Süzüle süzüle aşağıya doğru iniyorum şu anda. Metremi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi hiç palet çırpma ihtiyacı bile duymuyorum. Sadece dengede kalacak kadar yeterli oluyor bile. Daha da aşağıya doğru alçalıyorum. Hocaya sana doğru geleceğimi işaret ediyorum ve her şeyin yolunda olduğunu gösteriyorum. Size merhaba diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Ekipmanlarımı kontrol ediyorum. Mutlaka dokunabilir bir bölgede olması gerekiyor ve onun da okeyini veriyorum. Kamerayı hocadan alıyorum ve size metreyi gösteriyorum. 9 metre derinlikteyiz arkadaşlar. Dalışımıza devam ediyoruz. Burada ilginç şeyler var. Onları size gösteriyorum. Bir balık az önce bir kayanın içerisinden geçti. Rengarenk yine. Evet, şurada bir tane küçücük bir balık var. Barının içine geçmiş ve bize bakıyor. Korkmuş da olabilir. Meraklı gözlerle onu çekmeye çalışıyorum size. Evet. Arkadaşlar bu videolarda GoPro 9 kullanıyorum fakat yine de düğmelere basmak için ihtiyacım olan bir şey var. O da kılıf. Kılıfsız dalıyorum. O yüzden biraz yukarıya çıkmam gerekiyor. Videoyu başlatabilmek için yukarıya çıkıyorum. Videoyu başlatıyorum ve sonra aşağıya inmeye çalışıyorum. Hoca da aşağıda zaten gördüğünüz gibi. Biraz yükseldikten sonra tekrardan alçalışa geçiyorum. Hocaya doğru yaklaşıyorum. Hoca kulaklarım iyi mi diye soruyor. Basınç dengesini yaptıktan sonra her şey yolunda. Gördüğünüz gibi akıntıda sıkıntı yaşamamak için dönerek aşağı iniyorum ve bir deniz tırtılı görüyoruz birlikte. Kocaman büyük bir tırtıl. Bunlardan bol miktarda suyun altında görmek mümkün. Hoca tekrardan tırtıla bakmamı işaret ediyor. İlk defa bu kadar yüksek bir akıntıyla dalışa geçtiğim için oldukça zor oluyor benim için. Çok da kolay olduğu söylenemez. Fakat bir sonraki dalışlarda çok daha iyi olacağına hepimiz eminiz zaten. 7.3 metre derinlikteyiz. Diğer basınç ölçerimiz ve sualtı derinlik ölçerimize de baktık. Sürekli kontrol etmek gerekiyor. Kaç metrede olduğumuzu, nerede olduğumuzu, ne yaptığımızı. Şöyle kayalıkların altından 7 metreden yukarıya baktığınızda bir vadinin eteklerinde yüzmek gibi Bir şey oluyor aslında. Tek farkı burada uçuyormuşsunuz hissiyatı vermesi. 9.2 metreye de inişimizi gerçekleştirdik. Daha da derine inmeye çalışıyoruz. Bu ilk dalışımızda çok fazla derin suya iniş yapmadık. Çünkü tekne dalışı değildi ve daha çok open water akıntı drift diving deniyor arkadaşlar. Buna bakın, bir tane daha böyle güzel bir şey gördük. Yanaştık kapı kabuğa. Evet, su altı ne kadar canlı ve güzel.
Evet arkadaşlar, kameranın sorunu vardı. 10-15 metreden sonra çekmiyordu. Şimdi botumuz geldi. Köpek balığı göremedik ama çok güzel balıklar gördük. Bir sonraki dalışta köpek balığı görüyor olacağız. Şurada mükemmel bir dalış yaptık, gördünüz. Köpek balığı aradım ama bulamadım. Belki bir dalışa daha gideceğim ve orada köpek balığı bulacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karaya çıktık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir dalıştı. Çok güzel balıklar gördük. Kameramın bir sorunu vardı sadece arkadaşlar. Sorun şu: 8 metre indikten sonra ne yazık ki kamera çalışmıyor. Yani düğmeleri şey yapmıyor. Şimdi büyük dalışa gideceğim. Onu da mutlaka çekeceğim. Büyük dalış videosu ayrıca gelsin. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Maldivler'den selamlar. Bay bay.